Merhaba kanalımın takipçileri, Detektive Medios kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın. İzlemeyi severim. Can Yaman'ın itirafından sonra şok haber, Demet Özdemir ve Can yeniden birbirlerini takip etmeye başladı. Yıllar sonra aşk yeniden mi doğdu? Dergi dünyası gözlerini açtı. Bu sabah Can Yaman'ın efsane anlatımıyla, o gece olanlar şöyleydi. Romantik bir filmin senaryosu. Ünlü oyuncu Can Yaman dürüstçe cevap verdi. Özel hayatıyla ilgili konuşurken milyonlarca kişinin merakla beklediği soru. Uzun süre sessiz kalan bir televizyon programında şunları izledi. Evet arkadaşlar. Demet Özdemir'e deliler gibi aşığım. Onu seveceğimi hiç düşünmezdim. Ayrılmamızdan sonra bile. Bu benim için her zaman en rahatsız edici şey oldu. Bu açıklamaların ardından stüdyoda kısa bir sessizlik yaşandı, sosyal medyada hareketlilik yaşandı. Hayranlar gördüklerine inanamadı. Demcan etiketi, Amerika Birleşik Devletleri'nde bir trend haline geldi. Birkaç saat. Ancak asıl şok edici olay bu açıklamadan sadece 2 saat sonra yaşandı. Demet Özdemir, Can Yaman'a takip isteği gönderdi. Yıllar sonra Can hemen kabul etti. Yıllar sonra gelen tık. Yüreğimde atan eski bir melodi mi? Can Yaman ve Demet Özdemir'in ilişkisi. Bir zamanlar ekranların en çok konuşulan çiftlerinden biri olan dizide doğdu. Erkenci Kuş ile sette başlayan kıvılcımlar zamanla aşka dönüştü. Hala. Bu büyük aşk çeşitli sebeplerden dolayı sessiz sedasız sona erdi. Hayranları beklerken çiftin birbirleri hakkında kaçamak ifadeler kullanmasının ardından yardım. İlk kez bu kadar açık ve net bir itiraf geldi. Üstelik bu kez sadece söz değildi. Somut adımlar atıldı. Birçok dergi yorumcusuna göre Demet Can'ın yeniden takip edilmesi, İşaretlerin çok belirginleştiği bir adım. Sosyal medya kullanıcıları çift arasındaki bu yakınlaşmayı gönüllerin birleşmesi olarak yorumladı. Son bir hikayenin ikinci sezonu ve hatta aşkın küllerinden doğmak.
Demet Özdemir'den anlamlı dönüş. Demet Özdemir herhangi bir açıklama yapmasa da Can Yaman'ın itirafının ardından yazılı açıklama yapan, daha sonraki hareketi sessiz ama güçlü bir yanıt olarak yorumlandı. Yakın kaynaklardan edinilen bilgiye göre Demet'in yakın çevresine şunları söylediği iddia edildi. Can'ın sözleri beni şaşırttı ve etkiledi. Aramızda var olan şey sadece aşk değildi, derin bir bağdı. Ortak bir tatil mi var ufukta? Şu anda magazin dergileri bir tamamen farklı bir iddia, Can ve Demet'in gizlice tatil planları yaptığı ve yakında ayrılacakları söyleniyor. Yurt dışında yeniden bir araya gelip yüz yüze görüşeceğiz. Eğer doğruysa, bu yaz yıllardır beklenen büyük buluşmaya magazin basını tanıklık edecek. Taraftarlardan büyük destek geldi. Sosyal ağlar bu tür paylaşımlarla dolup taştı. İkilinin birbirini tekrar takipten çıkmasının ardından aşk dolu mesajlar yağdı. Demcan geri dönüyor. Birlikte iyiydiniz, lütfen tekrar deneyin ve gerçek aşk zaman alır sloganı birkaç saat içinde binlerce kez paylaşıldı. Bir sonraki adım ne olacak?